Hasan abi! Adam ölmüş lan. Abi ne oldu? Abi.
Kapıyı kapat. Kapat kapıyı.
Abi ne oldu? Sen iyi misin abi?
İyiyim, iyiyim ben. İyiyim.
Abi nasıl oldu ya?
Abi polisi arayalım.
Abi polisi arayalım Hasan abi.
Arayalım, arayalım. Oğlum Tevfik amca mesaj atmış.
Tevfik amcam ya. Yazmış işte ölmeden önce.
Rıza'dan uzak dur Hasan. Karını çocuğunu al buralardan git.
Rıza tabii ya. O herifte bir şeyler olduğunu dakikasında anlamıştın abi zaten sen. Ha? Bak bir de babasının arkadaşıymış zaten.
Ya abi dur be. Yangına körükle gitme. Tevfik amca babanın katili dememiş ki. Uzak dur demiş. Al çoluğunu çocuğunu git demiş.
Neden oğlum neden? Neden uzak dur demiş? Hem Tevfik amcayı kim öldürdü peki?
Yok lan daha neler. Oğlum o herif iş adamı değil mi? Niye uğraşsın böyle şeylerle? Abi dinleme sen bunu.
Lan oğlum bir durun lan. Neyin niye olduğu ortada zaten. Adam mesaj atmış işte. Ah Tevfik amca. Beni hiç tanımamışsın. Beni azıcık tanısaydın bilirdin çoluğumu çocuğumu alıp buralardan gitmeyeceğimi. Gidip o herifin gırtlağına basacağımı.
Abi. Abi dur. Abi dur.
Bırakın lan.
Bak bu herif dediğin gibiyse boş değildir. Kapıda köpeği çoktur bunun abi.
Onun köpeklerini var ya.
Abi dur. Sen gelme Kadir abi.
Hadi lan.
Abi iyice alevlendiriyorsun adamı.
Arkadaş nasıl insan çıktı bunlar anlamadım ki. Ulan deştikçe pisleşiyorlar, deştikçe pisleşiyorlar.
İşte o yüzden diyorum abi. Deşmesek mi acaba?
Ferhat sen hiç babanı gördün mü oğlum?
Ben onu gördüm de o beni pek görmedi. Kafası yerinde değildi hiçbir zaman.
Kim o?
Akça yenge arıyor.
Açma sakın. Ya seni arıyor şimdi. Açma, kapat. Arkadaş rahat durmaz ki o şimdi. Kadir'i de sarar.
Ha Kadir. Ya Ferhat da açmıyor telefonunu. Meraktan çatlayacağım. Niye aramıyorsunuz? Hasan size bir şey anlattı mı?
Mesele büyük yenge. Tevfik amcayı öldürmüşler.
Tevfik amca şu babasının arkadaşı olan mı?
Ha o işte. Şimdi içeride yerde yatıyor adam ya. Ya buna mesaj yazmış ölmeden. Seninki de okuyunca...
Ne yaptı okuyunca? Nereye gitti? Neredesiniz?
Ben bilmiyorum ki yenge. Kaldım burada. Bastılar gittiler.
Ya nasıl kalıyorsun orada? Nasıl peşinden gitmiyorsun? Ah Kadir ya!
Ya abi üstümüzde çakı bile yok. Herifler saydırsa ne yapacağız?
Biz oraya çatışmaya gitmiyoruz ki oğlum, konuşmaya gidiyoruz. En azından oradan başlayalım. Ben yaptım desin o. Silah gerek yok zaten. Ben ciğerini sökerim o.
Sökme işte. Yapma abi. Çoluğun çocuğun var senin artık.
Ferhat in lan arabana. İn, yemin ediyorum bak delirtme beni, elimden bir kaza çıkacak ha. Git Kadir'in yanına. Orada çocuk yalnız başına kaldı, polis çağırın. Adamın cesedi bir başına. Hadi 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 hadi.
Abi.
İn oğlum dedim, in hadi. Vik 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 tepemde. Allah kahretsin ya.
Anne. Babam ne zaman yerleşti buraya? Benim niye haberim yok?
Bu sabah öyle aniden geldi bavullarla. Oğlum sana nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Çünkü ben bile inanamıyorum hala.
Anne. Bak bu adam döndüğünden beri gerginsin. Yüzünü bile görmek istemiyorsun. Ya gönder kurtul.
Oğlum bana birkaç gün müsaade eder misin? Söz halledeceğim.
Tamam. Karışmıyorum. Sana bırakıyorum. Sana şunu söyleyeyim. Eğer rahatsız olursan karımı çocuğumu alır bu evden giderim.
Üç çocuğunu da kaybedeceksin.
Hasan, Efe'ye bir şey mi oldu?
Babam nerede?
Hasan ne oldu? Hasan.
Nerede o herif?
Hasan?
Nerede o herif?
Ne oldu oğlum?
Ne oluyor mesele ne?
Tevfik amcayı öldürdüler.
Ne?
Az önce. Ölmeden önce adamın bana gönderdiği mesaja bak. Bu ne bu şimdi?
Efe'yi de al git diyor.
Ne oluyor burada?
Tevfik amcayı öldürdüler diyeceğim. Diyeceğim ama eminim haberim vardır.
Nereden bileyim ben? Allah rahmet eylesin. Takdiri ilahi.
Lan başlatma şimdi beni takdirinden falan. Ne bana yalana yatıyorsun lan?
Hasan. Hasan.
Babanı bulamamanın acısını benden çıkarmaya kalkışma. Baban seni bulmuş yetimhanede bence ama almamış. Öncelik başkasındaydı tabii.
Lan yalan söyleme. Yalan söyleme.
Diyelim ki ben yalan söylüyorum. Annen seni yetimhanede bulduğuna göre baban da bulabilirdi.
Lan oğlum ne diyorsun?
Hasan. Hasan tamam, tamam, tamam.
Lan ne diyor bu?
Tamam, sakin ol biraz. Tamam, geç şöyle.
Sana dua etsin.
Tamam, tamam. Hasan, bak çok fevri davranıyorsun. İşler daha da karışıyor. Ya bir düşün. Ya adam Türkiye'ye geleli 3-5 gün oldu. Babanın arkadaşının ölümüyle ne alakası olsun bu adamın?
Oğlum bak bu adam var ya. Ya dua et baban diye ağzımı bozmuyorum. Ben bu adama ne zaman bir şey sorsam altından bir çıkıyor.
Tamam, tamam sen bana bırak. Ben konuşacağım onunla, bir şey öğrenirsem sana söyleyeceğim, söz.
Sen sordun diye o da anlatacak sanki. Oğlum sen babanı bu yaştan sonra değiştireceğini mi zannediyorsun lan?
Anlatırsa anlatır, anlatmasa da başka şekilde öğreneceğiz, merak etme. Biz de güvenmiyoruz ona. Annenin de peşine bir adam taktık. Araştırıyorlar. Bir şey öğrendiğim zaman sana anlatacağım, söz veriyorum.
Hasan.
Hadi.
Senin bir alakan var mı Tevfik'in öldürülmesiyle ilgili?
Çok mu üzüldün Asiye? Ha? Belki de adam senin yüzünden ölmüştür. Ona anlattıklarını bir düşün.
Sen nereden biliyorsun Tevfik'in buraya geldiğini?
Anne bize biraz müsaade eder misin?
Tabii oğlum.
Ne anlama geliyor bütün bunlar?
Sen ona mı inanıyorsun? Hasan'a mı yani?
Adam öldürülmüş. Ölmeden önce de sana bu mesaj atmış. Kime inanmamı bekliyorsun?
Şimdi ben telefonumu çıkarsam, Hasan hakkında saçma sapan şeyler yazsam, buna da mı inanacaksın?
İnanacağımı hiç sanmıyorum. Çünkü şu kadarcık zamanda Hasan'ı senden çok daha iyi tanıdım ben.
Ama sen benim hakkında söylenen her şeye inanıyorsun.
Evet inanıyorum. Ve bunun sebebi sensin. Sen çok şaibeli bir adamsın baba.
Bana bak, sen benim oğlumsun ve beni neyle suçluyorsan bil ki ondan sende de var. Az ya da çok.
İşte şimdi yanıldın. Çünkü beni sen büyütmedin. Beni annem büyüttü. Ben senin değil, Asiye'nin oğluyum. Ha bu arada, sende en farklı olan özelliğimi söyleyeyim mi? Ben istenmediğim yerde hiç kalmadım.